Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox hapisten kaçışa giriyoruz.
Hapishane kaçış.
Yanımda Caner ve Esra var. Merhaba deyin ikiniz de.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, şu önümdeki sarı kafa Caner. Şu pembe kafa ise Esila.
Mor kafa.
Ben görmediğim için Esila arkadaşlar. Şimdi bu parkuru bitirmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi Caner yandı.
Ben geçtim.
Ben de geçtim
Geçtim.
Bekleyin, geliyorum oğlum, bekleyin.
arkadaşlar. Caner'i bekleyeceğiz şimdi. Bugün video az olacak. Çok çekmeyeceğim.
Hayır, bitireceğiz ya burayı.
Bitirince arkadaşlar dışarı çıktığımda kapatacağım videoyu. Yani bir dahaki videomuz da arkadaşlar kafa topu olacak.
Belki Brawl Stars olur.
Brawl Stars da olabilir arkadaşlar. Çünkü ben hep bir sürü oyun oynadığım için.
Öldüğü yere bile.
Arkadaşlar hepsi olabilir yani.
Mesela otobüs simülatörlüğü.
Evet arkadaşlar. Hepsi olabilir yani.
Arda ah ya öldüm.
Ben geçtim.
Ben öldüm. Bekleyin. Arda sen geçtin mi?
Yani evet.
Bana bana.
Hepsi olabilir arkadaşlar.
Arda checkpoint al.
Checkpoint alacağım şimdi arkadaşlar ve bu parkuru dışarı çıktığımı bitireceğiz videoyu.
Merhaba.
Gidin bizim evde oynasanız oturun.
Hayır, internet çek.
Arkadaşlar amcam.
Evde işte.
Arkadaşlar burada şimdi çok zor olduğu için üstümüzde de çiviler var, gösteriyorum size.
Bak.
Nasıl lan, manyak mısınız lan?
Esila.
Siz derslerinize böyle çalışsan profesör olursunuz lan.
<laughs> Ben zaten matematikte profesyonelim.
O konuşan da Esila'nın babası arkadaşlar. Merhaba de. <laughs> Sen.
Kim diyor lan merhaba?
<laughs>
Videodayız amca, videodayız.
Videodayız arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Kusuruma bakmayın.
Evet söyleyeyim.
Ben oğlum bekleyin bekleyin.
<laughs> Evet arkadaşlar ben geçtim. Ben geçtim arkadaşlar.
Sen de geçsen biz bekledim hiç.
Bekleyin orada.
Aynen.
Bekleyin ha.
O da beklemedi arkadaşlar bizi.
Ama ben bekledim sizi ya.
Birazdan arkadaşlar videoyu bitireceğim. Söylediğim gibi.
Hayır oğlum, ona falan onu yani 20 dışarı çıkalım işte.
Gelsenize lan. Ben ışınlandım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu yalnız kafalar da hala geçemedim.
Ben yelloz kafa değilim bak.
Sen değilsin kraliçe.
Benimle alay etme. Ben de geçtim.
Ben de geliyorum.
Arkadaşlar
Sonuncu da ölünür mü hiç? Sonuncu da.
ben TikTok hesabım var arkadaşlar.
Burada bitirelim videoyu. Videoyu burada bitirelim.
Abone olanlar takip edebilir. Baba Pro 810 adı. Takip edebilir.
Benimkisi de arkadaşlar Caner 6177.
Evet arkadaşlar onu da takip edin.
TikTok mu diyorsunuz lan?
Evet.
Evet.
Benimki de Esila Güney, lütfen takip takip.
Evet.
Lütfen.
Hepsini takip edin arkadaşlar.
Gözünüzü seveyim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de gözünüzü seveyim ya. Bir takip edin ya. Takip etmeyin de buraya geliyor video çekmesim gelmiyor.
Yallos kafayım ben ya.
Geçti.
Yallos kafa, yallos kafa. Neye geçtin lan?
Ben de geliyorum.
Yanına geldim kız.
Arda hız şeyi değil mi orası? Hız şeyi.
Evet arkadaşlar, konuşmuyorum. Videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Durduracağım.
Bence de bitir çünkü burayı kimse yapamaz.
Hayır, videoyu bitirme.
Burada videoyu durduracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir iki dakikalığına videoyu durdurdum. Neden bu parkuru geçemedik? Bu bölümün serisini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız.
Devamı serisi değil.
Ay
Arkadaşlar parkur baklıymış.
devamını bekliyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar park.
Kendinize iyi bakın. Evden çıkmayın.
Evde kal Türkiye.